And it's not a starry sky. My
Galiba oldu. Hello everyone. Günübirlik okul gezisine gidiyoruz. Şimdi bunun için beraber sizinle valiz hazırlayacağız. Günübirlik için valiz dediğim de yani yedek tişört, mayo vesaire yani. Arkadaşlarım denize girmeyeceğini söylüyor. Belki ben girerim, belki girmem, bilmiyorum. O yüzden alacağım yine de yanıma mayo. Nereye gideceğimi söylemeyi unuttum heyecandan. <laughs> Şimdi neler olacakmış onlardan bahsedeyim. Şimdi ilk öncelikle saat 5'te otobüs kalkacakmış. Okulda buluşacağız. Sonra Aspendos'a gidecekmişiz. Bir eski tiyatro diye biliyorum orayı. Ben bir kere gitmiştim. Tarihi eser, böyle çok güzel bir yer. Böyle sesimiz falan yankılanıyor. Benim çok hoşuma gitmişti. Oraya gidecekmişiz. Sonra Manavgat'tan galiba tekneye bineceğiz. Sonra öğle yemeği yiyeceğiz. Balık, et vesaire o şekilde bize söylediler yemeği de. O şekilde Konya'ya dönüşümüzde 11 ya da bir saat ekleyebilir ya da eksilebilir dedi öğretmenimiz. Bu şekilde planımız. Hadi şimdi valiz hazırlayalım. Ya valiz dediğimde <laughs> neyse işte yedek kıyafet koyalım. Hop, çantamızı getirdik. Şimdi size ne giyeceğimi göstereyim ilk öncelikle. Bir dakika. Şimdi şöyle bir üstümüz var. Bunu Klavlog'da giymiştim. İzleyenler varsa tabii. İzlemeyen varsa da gidip izleyebilir yani. Bu böyle. Sonra şöyle bir saniye, bunu düzeltmem gerekecek. <laughs> Tamam oldu. Bu şekilde bir şort eteğimiz var. Şu an XXX large gibi gözüküyor. Ama hayır, tam oluyor. Yanıma yedek olarak da şöyle bir tişört alıyorum. Bunu da attık sandalyemize çünkü çantamıza koyacağız. Bir de böyle bir kot şort aldım. Bunu da attım böyle. Şimdi çantamıza yerleştirelim. Ve kızların olmazsa olmaz makyaj malzemeleri. Tamam, burası da böyle. Galiba çantamız hazır. Başka koyacak bir şey gelmedi aklıma. İlave olarak sonradan aklıma gelirse bir şeyler eklerim çantaya. Vlog galiba yarından itibaren devam ederim. Görüşürüz o zaman, ne diyeyim. <laughs> Günaydın.
Çok güzel olmuşsun. Makyaj falan da mı?
Günaydın Emran. Tırnaklarını göster. Çok güzel ya. Ben de yaptıracağım bir ara. Nazlı. Nazlı. Üstümde beyaz set. Ay bir dakika. 05'te çekiyorum.
Şuradan çek. Sıkıştım, daraldım.
Kanka ne malsın? Ben şimdi
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem.
Kanka sen de ne kadar beyaz
Ben kendim çekiyorum ama sorun olmaz mı?
Oğlum o kadar esmersin lan. Kanka highlighter'a bak Melis'in durduğuna.
Hocam.
Oha ne yaptın oğlum? Kanka ben de istiyorum.
On the floor.
Molaya geldik. Oha Allah'a bak. Dağıtmamışız ki. Nazar yerde şapkayı bulduğu için fotoğraf çekiniyor. <laughs> Demir kapıdayız.
Biraz sen engelleyebilirsin.
<laughs> Engelliye girebilirsin. Çok iyi ya. Bayıldım. Ümran da şortunu giydi. Çok iyi ya şort. Kızlar. Abi bizim de çekilmemiz lazım.
Hadi hadi hadi. Hadi sırayla. Ay,
Bir dakika bir dakika.
Sen Nereden aldın?
Alamazsın. Fotoğraf çekme seansı.
Ya.
Çok tatlı fotoğraflarımız olduğunu düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum.
Çok iyi çıktık bence. Böyle forever young gibi oldu.
Ben yokum Forever Young'da.
Biz Ümran'la aç kaldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çünkü biz sandviç yemiyoruz.
Tam şu zaten.
Evet ya, domates falan var içinde.
Kahverengi olmuş.
Wow, boyan akmış sonunda. Siyah saçtan kurtulmaya çalışıyordu arkadaş. Biz kraker yiyeceğiz ve meyve suyu içeceğiz.
Bir de halledeceğiz.
Bir de halde. Bizim yemeğimiz bu. İnşallah gün sonu bayılmayız ya.
Bayılacağız.
Galiba midesi bulanıyor. <laughs> Overthinking'i bozdum. Şimdi bunu basket atacağım.
Git oğlum.
Şunu bir çırpalım da. Aa, buna da. Yeah. Şeyimizi şunu çırpalım çünkü ben üstüme döktüm.
Bakar mısın? İyi ki içine çırptın.
Günaydın.
Köprü Pazarı çayı burası. Burada bir fotoğraf pozu verin. 15 dakikamız var.
Biz bir tane köprüye geldik. Neresi olduğunu anlamadım. Ne? Aşkı umrunda. Şöyle bir yere geldik. Göstereyim.
Nefes alamıyorum.
Of, içim açıldı lan. Şuraya bak. Çok güzel. İçim ferahladı.
Daha iyi.
Evet, biz üçümüz hayır. Doğru koşacağım, tamam mı?
Evet, tamam. Gerizekalı düşecek sonra görecek gününü ya. Atıyorum.
Koş koş. Şapkamı takamadım ya. Hey bacı.
Söylemek değil de dedim.
Aspendos'a giriş yapacağız. Biletlerimizi ayarlamışlar.
Oh yeah. Çok güzel.
Kanka
Beni Aspendos'ta bir çek.
çekeceğiz zaten kanka. Kapat şunu da artık.
Sonra tek tek bu sıraları yapmak o kadar kolay bir şey değil. Şimdi normal şartlarda yani günümüzde bir konserde 15.000 kişi Aspendos tiyatroya sığınır.
Hayır. Hayır, çıkacağız hadi. Merdivenler biraz.
Hayır ben çıkamam ya. Benim midem bulanır.
Yine midem bulanacak Ümran ya. <laughs> Ay çok. Ay. Merdivenler çok garip. Nasıl? Ne biçim çıktın ya? Oh. Kollarını aç.
Gel kanka.
İşte bu be.
İşte bu. Yapma gerizekalı. Hadi beni fotoğraf çıkaralım hadi.
Oh,
Melis hadi vlogumuza devam.
Evet, vlogumuza devam ediyoruz.
Vlogumuza devam ediyoruz.
Antik tiyatroyu biz yıkacağız herhalde. <laughs>
Tamam hocam. Düşmeyiz.
Çok yoruldum. Aspendos'tan çıktık. Şimdi nereye gidiyoruz?
Tekne.
Tekneye mi gidiyoruz? Herhalde tekneye gidiyoruz.
Ama zaten bana
Bize son durumlar. <laughs>
İşte.
Çok sıcak ya. Nemli nemli yapış yapış.
Çok yapış yapışım şu an var ya.
Tırnaklara bak. Çok güzel.
Videoda sırf benim tırnaklarım var.
Evet. <laughs> Nazlı dördüncü sandviç yiyor.
Yalan atıyor.
Dördüncü sandviç yiyor.
Biz de Çubuk krakerin yarısını yedik.
Biz de açız. <laughs> Şu kadar yani. Şu kadar.
Hadi Mehmet Akif!
Evet Akif ses ver! Haydi! Topla vakti! Ses ver ses!
Dega ben hiç gezmedim polisle. Hatuna aldım Gucci bikini.
Hadi Akif hadi!
Tam girdi
Ne oldu be en iyi yerinde?
Şimdi ise Manavgat Şelalesi'ne geldik. Biz hala Açı Zümran'la simit arıyoruz. <laughs> Her yere gittiğimizde simit arıyoruz.
Kraker parçası yiyerek
Evet. Papağına bak. Şelale bu.
Thanks sana.
No problem. Çözdüm olayı. <laughs> Ya Nazlı. Yabancıya gidip harbi bir şey sordu ya.
Bir de İngilizcesi 90.
Ben de no problem dedim. Hallettik.
Aynen.
Dikkat et arabaya.
5.
Wow.
Bizi izliyor
<laughs> Manavgat'a geldik. Neye bineceğiz? Tekne miydi ya ismi? <laughs> Tekneye bineceğiz. Aa, yata bineceğiz.
Ben oturacağım, tamam mı?
Şu olabilir belki. Yo, kapalıymış ki.
Başkan. Kaç tane başkan var hayatım?
Şeyler alıyoruz. Buyurun. Evet, niye hatırlattırmıyor?
Teşekkürler.
Üst kata mı çıkalım? Bilmiyorum.
Üst kata çıkalım.
Yandan çıkabilirsiniz yukarıya.
Güzel bir yer kapalım hemen.
Şurayı yap.
Ha bu. Ha üst. Ha.
Ay. Sağlam.
Ha üst. Ama en eğlenceli burası olur ya. Oğlum.
Burada beni çıkartmazsak bize de yazıklar olsun.
Gerçekten. Oha. Hoparlör.
Bura bura bura.
Ya abi.
Çok iyi ha. Şu anda Teknası'ndayız arkadaşlar. Çok güzel. Şu an hep dans ediyorlar. O yüzden çok çekeceğim bir şey yok yani.
Kabinde mi?
Evet.
Hadi ya.
Wow. Antalya kumsal ya kanka.
Antalya kumsal ya kanka.
Benim ayakkabım Converse.
Ay çok yemek kokuyor. <laughs> Oo. Biz denize girmeyeceğiz ama girsek de. Ben Eda'dan alsam mı mayo? <laughs>
Bayan.
Sen niye getirmedin ya?
Ne bileyim ya.
Çek kanka.
<laughs>
Antalya sahil yok kanka.
Oğlum! Oğlum çok dalga var. Ay! Bunlar ıslandı. Ben girmedim bile. Ben böyle gireceklerini bilmiyordum. Tövbe estağfurullah. Yürüyeceğim de. Gerizekalı ya. Çok iyisin. Amazing.
Nazlı çorap da girdi.
Ay çok güzel deniz. Kızlar beni bırakmış ya. <laughs> Haberim yok benim de video çekiyorum. <laughs> Nazlı hadi gir. Bu ne yapıyor ya? Merak etmeyin, telefonu sıkı tutuyorum. Telefonu düşürmem yani daha.
Aşırı dalga var ya. Bu da çorapla girdi. Şunların hallerine bakın ya. Ben de burada sakin sakin takılıyorum yani. Çok havalıyım yani. <laughs> Herkes gider, biz kalırız. Valla ben de öyle kenarda takıldım kendimce. Gayet de eğlendim. İyiydi yani. Herkes şimdi duş alma derdinde, tuzlu sudan arınma derdinde. Ben hemen lavaboya gittim. Abdest alır gibi yıkadım ayaklarımı, bacaklarımı. Mis yani. Temizce giydim ayakkabımı. Harika yani. <laughs> Nazlı ile Ümran'ı gördünüz zaten. Hepsi, ikisi de daldı ve Nazlı çorapla girdi. Olsun. Ayak fobisi var. <laughs> Nasılsın Ümran? Ay evet ya. Yemek yiyeceğiz şimdi.
Ben ekmek yiyeceğim.
Ben de galiba.
Evet arkadaşlar.
Var mıdır acaba?
Alanlar yavaş yavaş büfeye gelsin lütfen.
Olabilir mi acaba?
İçecekleri bırakalım masaya.
Çok güzel bir tur yaptık. <laughs> Herkese el sallıyoruz ya böyle.
Bu caddenin sonunda kaptan
Günaydın. Side Antik Kent'e geldik.
Şapka.
Ay pardon.
Gençler arkaya doğru.
Arkadaşlar şu iki tane toplu tuvalet. Yan yana toplu oturarak tuvaletlerini yapıyorlar.
Pergedeki gibi.
Evet, yok Perge'de öyle bir tuvalet yok. Efes de var.
Of yanlışım ya.
Evet.
Side Antik Kent'teyiz.
Safranbolu mu?
Geziyoruz şu an burayı.
Yalnız buradakiler 42 sene.
Ben çekebilirim istiyorsan.
Biz kaçıyoruz. <laughs> Ahlelele, ahlele.
Tamam, ben de bunu mu alsam? Güzel mi?
Hangisi daha güzel? Bence bu ya. Kolye aldım kendime. Kolyem nasıl ama? Bir de şey aldım, bilezik böyle deniz kabuklu. Böyle set yaptım. Summer is coming kanka. Of, çok yoruldum ben ya.
Çok yoruldum ben, eve gidip öleceğim.
<laughs> Ben de. Böyle bir duş alacağım, sonra bir yatacağım. <laughs> Bu son yerde ha AVM gideceğiz. Daha bir de AVM'ye gidecekmişiz. Çok şey var daha ya. Konya'yı özledik. <laughs>
Vallahi yere gidip yalayacağım Konya'yı ya. Neme bak bak. Yapış yapış. Ha, midem bulandı. Bir daha da gelmem buraya.
Gerçekten. <laughs> Şey, yazın gelmek yok bir daha.
Yazdan nefret ediyorum zaten.
Ben seviyorum da.
Gerçekten gelmem. Üşümek, üşümek.
Yani nem olmasa harika.
Abi bir de düşün.
Yorulduk ya. <laughs> Yoruldunuz değil mi artık çekmemden?
Hayır, onlar değil, genel olarak yoruldum. Çekmem.
Ha. Aa, ben çekmekten de yoruldum, nemden de yoruldum.
Telefonum da bayağı yoruldu zaten.
Evet. Canım telefonum. Kova patates yiyelim ya. Yeah. Valla acıktık ya. Şu teknedeki tavuk falan yetmedi. <laughs> Yani çok doyurmadı o ya. Çok yemedim ben. O yüzden AVM'de kova patates yiyoruz. AVM'den çıktık. Şimdi otobüse gidiyoruz. Artık Konya'ya döneceğiz. Nazlı. Yoruldum yoruldum. Hocam.
Üstüme geldi. Ben de dedim ki seni şu an affedemem. Ben seni kafamda bitirdim. Her şekilde ben...
Oha, çok güzel parlıyor saçı. Vlog bitti mi baba?
Bitti baba, çok kötüydü.
Bu kadar da arkadaşlar. <laughs>
Baba sonu kötü bitti ama görüşürüz.